Şimdi de yine Uyumsoft'tan Bulut Hizmetleri Genel Müdürü Erhun Öçal'ı sunumunu yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle böyle bir organizasyonda bizi bir araya getiren e, Ziya Bey'e ve değerli ekibine katkılarından dolayı çok değiş, teşekkür ediyorum. Çok e, sıradan bir yapının dışında, alı alışa gelmiş bir yapının dışında olan bir süreç. Biz aslında adımız evet Uyumsoft, uyumlu olmayı seviyoruz ama e, sıradan olan şeyleri de sevmiyoruz şirket olarak. Çünkü e, sahada da çok radikal kararlar alabiliyoruz uygulamalarımızla ilgili. Bugün aslında on iki dakika içerisinde çok e, bizim yaptığımız birçok e, süreç var. Bunlar hakkında özet özet bilgiler vermek istiyorum. E, biraz hızlı geçeceğim ama bu söylemiş olduğum, aktaracağım bilgilerle ilgili e, görüşmek isteyen arkadaşlarımız da tabii ki aşağıda standımız var. E, bizzat gelip benimle de çok rahatlıkla görüşebilirler. E, gerçekten süreç çok e, hızlı bir şekilde e, değişmekte. Evet. Şimdi çok kısaca Uyumsoft'la ilgili bilgi vermek istiyorum. Biz bir anonim şirketiz, yazılım şirketiyiz. Faaliyetimiz sadece yazılım ve sistem entegratörü olarak çalışıyoruz ama yazılım tarafıyla ilgili çalışıyoruz. yirmi altı yıllık bir anonim şirketiz. E, kadromuz tamamen e, yazılım kadrosundan oluşmakta ve satış odaklı bir şirketiz. Bütün teknolojiyi ve yazılımlarımızı sadece kendimiz yazıyoruz. Üçüncü bir parti firmanın ürününü alıp biz e, geliştirmiyoruz veya bununla ilgili bir çözüm alıp satışını ve desteğini yapmıyoruz. Bütün ürünlerimiz kendimize ait olan bir e, firmayız. Şimdi yirmi altı yıllık tecrübenin dışında tabii ki Türkiye'de de toplam e, yedi tane ofisimiz var ve Azerbaycan'da da bir ülke satış ofisimiz var. E, bizim tabii ki doksan altı yılından itibaren yazılım diye özellikle söyledim ama ilk doğuşumuz kurumsal kaynak planlama dediğimiz E R P çözümleriyle başladı. Fakat ilerleyen süreçler içerisinde iki bin on üç yılında da gerçekten şirketin tüm genel yapısını, sürecini, aklını, vizyonunu, satış tekniğini, müşteriye yaklaşımını, hizmet verme şeklinizi, aklınıza gelebilecek her şeyi. Şirkette çok ciddi bir kırılım oldu. Dijital dönüşüm, e-dönüşümle ilgili biz bir Elektronik fatura o günkü koşullarda ve e-arşiv fatura, e-defter gibi yani özel bir entegratör olduk. Fakat asıl dönüşümü iki bin on beş yılında şirket o güne kadar elde ettiği birikimlerin üzerine hiç yapmadığı ve bundan sonraki süreci de nasıl yapacağını çok da iyi bilmediği fakat çok ciddi bir dönüşüme tabi oldu. Bütün bu dönüşüm bizim şirket olarak organizasyon şemasından başlayıp aşağıdaki en ufak, en aşağıdaki bir personelimize kadar, satışa kadar çok ciddi bir şekilde dönüşümü sağladık. Şimdi bugün aslında bu elde ettiğimiz birikimi, bu tecrübeleri, ürün yapıları ile ilgili, e, e-ihracat ve e-ticaretle ilgili gördüğümüz bir takım değişimlerde bunları biz size nasıl aktarmayı düşünüyoruz? Biraz bunlar hakkında bilgi vereceğim. Çünkü çok ciddi önümüzde bir, e, ticaretin de değişmesiyle birlikte, e, bir süreç değişimi var. Şirketlerin profilleri, insanların davranışları, alışveriş, e, alışkanlıkları, şirket yönetiminin zihniyeti, vizyonu tamamen değişiyor. Bize göre kartlar toplandı, yeniden dağıtılıyor. Bu önümüzdeki süreç çok ama çok önemli. Özellikle de e-ticaret yapmak isteyen şirketler için, e, gerçekten çok farklı bir, e, süreç bizleri bekliyor. Biz bunu iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında bu trendin böyle olacağını görmeye başlamıştık ve, e, tamamen tüm yatırımlarımızı da bulut tabanlı yatırımlara yönelik olarak hem app hem de bulut tabanlı yatırımlara yapmaya başladık. Ve çok ciddi de bugüne kadar da, e, milyon dolarların üzerinde uygulamalarımızla ilgili yatırımlar yaptık. Evet, çeşitli müşterilerimiz sayesinde şu an on beş ülkenin iş yapma kültürünü, e, öğrendik. Hala da öğren-, öğreniyoruz. Çünkü biliyorsunuz öğrenmek sonu olmayan bir şey. Ama on beş ülkenin de farklı bir şekilde pazar yapısı, müşteri ilişkileri davranışları, tüm süreç yönetimi gerçekten birbirine benzediği noktalar var. Ama, e, çok da farklı olduğu noktalar var. Bu on beş ülkedeki deneyim bize gerçekten çok önemli tecrübeler kazandırdı. Biraz sonra slaytlarda değineceğim. Biz ilk şirketi kurduğumuzda bin dokuz yüz doksan altı yılında, e, o zaman tabii müşteri sayımız hiçbir zaman bugünkü gibi seksen binin üzerinde değildi. Fakat bu yılın sonunda da, e, hesaplarımıza göre müşteri sayımız yüz bini, e, geçmiş olacak. Şu an yüz, şu an seksen bin civarında oldu. En son dün baktığımda seksen bin civarında firmaya dijital dönüşümle ilgili hem süreç desteği, yazılım desteği ve Gelir Dairesi Başkanlığı'yla elektronik e-fatura, e-arşiv gibi süreçlerin hepsinde entegrasyon sunuyoruz.
Ve tabii ki hiçbir zaman hayal edemiyorduk böyle bir big data olabileceğini. Şu an kırk beşin üzerindeki sektörün tüm mali, finans vesaire süreçleriyle ilgili e, tüm verilerine de hakimiz. Sektör analizleri yapabiliyoruz, davranış analizleri yapabiliyoruz. Sektörle ilgili önümüzdeki şirketlerin temel yapısındaki bu süreç yönetimlerini nasıl yapabilecekler, bunları anlamaya çalışıyoruz. Tabii ki Maliye Bakanlığı'yla da, yani Gelir İdaresi Başkanlığı'yla direkt bir entegrasyonumuz söz konusu olduğu için özel entegratör olmaktan dolayı e, şehir bazındaki ekonomilerin ne olduğunu ya da ne olacağını da çok yakından analiz edebiliyoruz. Mesela Ziya Bey çok güzel e, bir takım illerle ilgili, orada etkinliklerle ilgili bir harita paylaştı. Ben çok enteresan bir şekilde baktım o haritaya. Evet, aşağı yukarı bizim de yönelimimizle, hatta birçok bölge müdürlüğümüzün de olduğu iller, e, örtüşen e, sayı oldukça fazla. E, dolayısıyla da bu tip analizler bizim e, daha sonraki süreçte buradaki şirketlere erişmemiz açısından da bize bir yol gösteriyor. Çünkü bazı iller ekonomileri açısından evet çok büyük bir sanayi yatırımı yok ama e-ticaretle ilgili süreç tamamen ekonominin ve ticaretin yapısını değiştiriyor. Bunlarla ilgili biraz bilgi vermeye daha devam edeyim. Şimdi bakın, şu an Türkiye'de biz dört yüz bin plus dedik. dört yüz binin üzerinde şirket elektronik ticaret yapıyor. iki bin on yedide bu sayıları düşündüğümüzde muazzam sayılar. iki bin on yedide bu sayılar yanlış hatırlamıyorsam yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin civarındaydı. Şu an dört yüz bin plus dedik ama dört yüz yirmi beş dört yüz otuz bin civarında firma e-ticaret yapıyor. Diğer bir sayıya geçelim. Şu an Türkiye'de altı yüz binin üzerinde şirket elektronik olarak artık e-belge düzenleyebilir hale geldi. Hatırlayacak olursak iki bin on üç yılında bu sistem ilk devreye girdiğinde herkes şöyle bir şey söylemişti. İşte bu işten vazgeçilir, uygulanmaz, işte yarıda kalır vesaire. Ben size söyleyeyim, hiç de öyle bir şey yok ve akıllar hiç de öyle çalışmıyor. Bu sayı milyonu bulacak. Arka taraftaki vizyon iki bin yirmi beşe kadar tamamlandı neler olacağı ile ilgili. Yani e-servislerle ilgili süreç. Şimdi bunların ticaret ve şirket yönetiminde nasıl etkileri olacak onlara da gireceğim. Bunlar çünkü çok anahtar bizim önümüzdeki dönemde bu, yani sizlerin ticaret yaptığınız bu kitleyle ilgili bizim bir takım, e, süreçle ilgili nasıl çözümler düşündüğümüzün de kilit noktaları olacak.
Evet, yaklaşık da yüz bin civarında e-ihracat yapan firma var. Şimdi şöyle düşünelim. Eskiden ihracat dediğimiz zaman şirket büyüklükleri olarak baktığımızda şirketlerin cirosal olarak büyüklüğü en az yirmi otuz milyon T L, elli milyon T L gibi çok büyük şirketleri konuşuyorduk biz. Halbuki bugün çok rahatlıkla şahıs firmaları da çok küçük yeni kurulmuş bir yıllık, iki yıllık limited anonim şirketler bile dünyanın her yerine çeşitli yurt dışında entegrasyonu olan pazar yerleri üzerinden ihracat yapabilir durumda. Artık buna bir engel yok. Dolayısıyla bunun anlamı şirketlerin artık ihracat yapma, ciro, satış, hedef kitle, ulaşımı ile ilgili engeller kalktı. Engeller nerede? Engeller bizim kendi içimizde. Dolayısıyla artık elektronik yapı, tüm platform, entegrasyon bu süreçleri bize artık çok rahatlıkla ulaşılabilir hale geldi. Fakat bizim son dönemde gördüğümüz Türkiye'de özellikle ihracat ve de e-ticaret konusundaki en büyük sorun lojistik konusu. Şirketler stok ve ürün yönetimi konusunu maalesef çok başarılı değiller. Bu e-ihracat olmadan da, e-ticaret olmadan da ben yaklaşık otuz otuz iki yıllık meslek hayatımda E R P kökenli birisiyim. Birçok o çok büyük olan şirketlere bile gittiğinizde inanılmaz sorunlar var şirketlerin stok yönetimleriyle ilgili. Aynı şey e-ticaret konusuyla da küçük olmasına rağmen şirketlerde stok hızları çok fazla, müşteriyle sizin iletişiminiz, elektronik belgeyi düzenledikten sonra satışını yapmış olduğunuz bu ürünlerin çok hızlı bir şekilde alıcılara ulaşması gerekiyor. Evet, arada bir takım oyuncular var, size destek oluyor. Demin Aras Kargo'nun da çok güzel bir sunumu vardı. Bunun gibi oyuncular var pazarda ama öncelikle sizin şirket içerisinde ve bu süreci, ihracat rejimini çok doğru, düzgün, içerik yönetimi de dahil yönetebiliyor olmanız gerekiyor. İşte biz burada devreye girmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bunlarla ilgili de şöyle bilgi vereceğim. Şu an e-ticaret yapan şirketlerin içerisinde sadece yüzde on ikisi e-faturaya geçmiş durumda. Şöyle bilgi vereyim. Ee, aslında Türkiye'de şu an limited ve anonim şirketlerin toplam sayısı bir milyon yüz elli bin arkadaşlar. dört yüz dört yüz elli bini sadece elektronik faturaya geçti. yedi yüz bini daha henüz bu sisteme girmedi. Bakın limited ve anonim şirketlerden bahsediyorum. Şahıs şirketlerinin Türkiye'de sayısı bir milyon dokuz yüz bin civarında. Bunun da yüz elli iki yüz bini geçti. Bu şirketlerin, yani şahıs şirketlerinin sisteme geçiş süreçleri tamamen elektronik ticaret. Çünkü cirosal anlamda bu şirketlerin sisteme dahil olmaları ile ilgili kanuni hiçbir regülasyon yok.
Şimdi bunun tabii arkaya bir sürü yapıda etkileri var. Oraya da girebilirim. Aslında size saatlerce bu konuyla ilgili bilgilerimizi aktarabilirim ama e, süre konusuyla ilgili on dokuz on sekiz saniyem kaldı. Hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum. Biz ticari yazılımlar, sektör yazılımları, e-belge çözümleri gibi çok sizin aslında kullandığınız platform veya kullanacağınız platformlarla ilgili birçok entegrasyonları yapmış durumdayız. Şirketlerinizle ilgili süreç yönetimlerinizi de bu manada çok rahat yönetebilmeniz için bir takım bizde çok ciddi bilgiler var. Bunları da paylaşmak istiyoruz. İlla bizden bir çözüm almak zorunda değilsiniz. Bu sürece girdiğinizde çünkü şirketi doğru yönetmek gerekiyor ve Türkiye'deki şirketlerin de yaşları malum biliyorsunuz çok az bir e, sürem kaldı bu arada, bitti. Evet, kısaca da buradaki slayttaki bilgilerimi de gösteriyorum. Bu konuda dediğim gibi detay bilgileriniz olursa aşağıda standta yerimiz var. Ee, bana e, benim de böyle çok güzel, müthiş bir tablo var. Ee, hakikaten gerçekten çok etkileyici. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa da canı gönülden destek olmak isteriz. Sizlere çok teşekkür ediyorum.